<laughs> Helal, helal olsun. Evet.
Cansın.
Senin kardeşin ismi ne?
Serkan.
Serkan Bey. Nasıl, güzel gidiyoruz mu? On numara gidiyoruz.
Buradan herkese selam olsun, abilerime, aileme, canım dostlarıma, hepsine.
Aynen. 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 <laughs> Kara kudretçi. Ne? He? Aman ister ver istemem.
Cansın, teşekkür ediyoruz.
Bu programın sahibi ben değil miyim? Kara kudretçi.
Babacığıma da selam söylüyorum. Babacığımla konuştum biraz önce.
<laughs> Evet.
Ellerinden öperim babacığım.
Evet.
Hacı amcaya selam. Tekrardan değil mi? Hacı amca izliyormuş he.
Hacı amca izliyor değil mi? Kız adını bir o hemen unutmadım ya.
Tabii izliyor. Nasıl unuttun hocam ya?
Ay unuttum işte, kusura bak.
Nizamettin ya.
Nizamettin Aga be, unutmuyorsun. Evet, bizde de var bir Nizamettin GÖNÜLTAŞ, ona da selam olsun.
Bizden de sevgiler, selamlar olsun.
Hakikaten güzel bir insan, güzel bir kardeş. Çok güzel de böyle Face'te güzel e, duygulu e, düşüncelerini yazıyor. Ben beğeniyorum. E, aynı zamanda bizim amcaoğlu, helal olsun Nizamettin Gönültaş'a. Tabii ki abisi Sabahattin Gönültaş'a da buradan en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Buradan herkese cümlesine böyle selamlar, sevgiler.
Aynen. Bak.
Hepsini yüreklerinden öpüyoruz.
Yine çok güzel bir selam göndermek istiyorum.
Tabii.
O benim için çok böyle e, değerli, çok kıymetli. Benim e, bir lafımı iki etmeyen güzel bir dost, güzel bir insan. E, Burak Arslan'a, İnegöl'den Burak Arslan'a en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Yine babası Sabahattin Aslan'a en kalbi sevgilerim, saygılarımı ve selamlarımı gönderiyorum. Ve de e, aynı zamanda Aynı zamanda, <laughs> aynı zamanda gitti. <laughs> ee, ya e, aynen yok.
Unutkanlık.
<laughs> Seninle devam edelim. <laughs>
Ben de aynı şekilde sevgiler, selamlar gönderiyorum.
Evet.
İsimleri ben aklımda tutamıyorum hocam. Sen söylüyorsun ya.
Evet.
Arkandan geliyorum ben senin.
Değil mi?
Tabii.
Tabii Erol Yalçın'a, Yasin Yıldız'a tekrar selamlar. Nuri Bozkurt yine Devrek'ten. Bu güzel dostlara da selam olsun diyoruz.
Saygılar, selamlar.
Eyvallah. Ee, ben ikinci devre şeyimi de açmadım ya. Unutmadım mı? Ne yaptım ben? Evet, Muharrem Uzun'a da en kalbi sevgi, saygı ve selamlar. Selma Kaya'ya en kalbi sevgi, saygı ve selamlar gönderiyorum. Ve de e, şeyimizi açalım yahu. Evet. Benden bir tane şarkı gelsin mi?
Gelsin.
Yasef.
Hastane önü.
Eh, hastane önüm gelsin.
O gelsin.
Yok, başka <laughs> gelsin.
Neden hocam ya?
Eh. Evet, Şener Aydın. Şener Aydın'a buradan en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Ee, ve de Fahrettin Bey'e de buradan Çaycuma'dan Fahrettin kardeşime en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımızı gönderelim. Evet, bize Yasef ne gönderecek bakalım. Oradan e, bir kilo zeytin gönder Yasef. Bir kilo peynir gönder. Ay, yanına da bir de ekmek olsun. <laughs> Gönder işte, ne gönderse gönder.
Ne gelirse razıyız.
Aç kaldık burada. <laughs>
Değil mi? Ne gelirse razısın.
Ne, ne gelirse razıyız. Bir de yanında su olursa güzel o. Çay gönderirse çayı da içeriz yani.
<laughs> Afiyet olsun.
Evet. Evet, zeytinimiz, peynirimiz geldi.
Karadır kaşların ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Karadır kaşların ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaramazdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Lokman Hekim gelse yaramazdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur. Ormanlardan aşağı aşağı gezerim. Nazlı yarı kaybettim, ağlar gezerim. Karadır kaşların benzer kömüre. Yardan ayrılması zarar ömüre. Karadır kaşların benzer kömüre. Yardan ayrılması zarar ömüre. Kollarımdan bağlasalar zincire.
Kırarım zinciri, giderim yare. Kollarımdan bağlasalar zincire, kırarım zinciri, giderim yare. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur. Ormanlardan aşağı aşağı gezerim. Nazlı yarı kaybettim, ağlar gezerim. Evet, ormanlardan aşağı gezer, azar tozar gezerim.
Aşar gezerim. Nazlı yarı kaybettim.
<laughs> İyice hanımın.
Çok güzel bir parça. Çok seviyorum.
Evet, değil mi? E benden de bu kadar.
Evet, çok güzel. Yo, sen de güzel yorumluyorsun hocam.
Değil mi?
Şimdi kendine haksızlık yapma ya.
Yapmaya değil mi?
Yok yapma gerçekten.
İyi yapmayın o zaman.
Güzel okuyorsun.
Daha ne güzel okudum ben be anacığım. <laughs> Bu parçayı ben de daha güzel okuyamam ama. <laughs> Havalar girmişim şu anda. <laughs> Allah'ım.
Vallahi biz çok istedik ama hastane önü incir ağacı okumadın sen bize ona.
Heh. İyi, biraz sonra okuyorum o zaman.
Okuyuver de.
Tamam.
Kırılmayak da.
Tamam, sıkılmayız.
Güzel ama güzel yorumlamışsın. Ha şöyle bir şey, kendine has bir yorumun var senin.
Heh. Yani yani.
O güzel.
Ben olay diye uğraşıyorum ben.
E sen olmuşsun zaten parçalarla, değil mi?
He, ben olay diyorum. He, benden başka kimse olmasın. <laughs> Aynen.
Çok da güzel.
Evet. Emeksiz Vedat Emeksiz'e buradan en kalbi sevgi, saygı ve selamlar. Evet. E, Eslem gerçekten Burak e, Aslan kardeşime en kalbi sevgi, saygı ve selamlar. Ufak Ufuk kardeşime sevgi, saygı ve selamlar. İnselep Kamil Çiftçi'ye en kalbi sevgi, saygı ve selamlar. Gold Brode'ye en kalbi sevgi, saygı ve selamlar. Ay Yapı'ya en kalbi sevgi, saygı ve selamlar. Ayhan e, kardeşimize, Nar Ağacı Kadir Ekşi'ye buradan en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ve bitti. Bu kadar. Bu daha başka gönderemiyoruz.
Bizden de sevgiler, saygılar, selamlar olsun. <laughs>
Evet, güzel olsun.